Efendim merhabalar. Erzurum'un Aşkale ilçesinden sizlerle birlikteyiz. Tabii başka yerde olacağımız yok. Niye? Biz de Aşkalalıyız. Nereye gidip? O bazı sunucular diyor ya, efendim falan yerdeyiz. Bizim öyle bir şansımız yok. Vallahi Aşkala'dayız. Elimizde mis gibi tandır ekmekleri, olmazsa olmazım. Benim hayatta vazgeçemeyeceğim, yiyecek konusunda vazgeçemeyeceğim. En başta lavaş ekmek gelir. Tabii günümüzde unutulmaya yüz tutmuş lavaş ekmek. Ne köylerde pişir artık eskisi gibi, ne Aşkala'da pişir. Zaten şehirlerde iş yok. Olsa ortalım ama bunları böyle aldık. Görür müsünüz? Hele bunun güzelliği ne? Şimdi bunların nasıl piştiğini görmek için arkadaşımızı ziyaret edelim. Hem de yeni açmış, bir hayırlı olsun diyelim. Lavaş ekmek neye yarar? Lavaş ekmek içine güzel gögermiş doğru böyle koyarsan elinizi korkak alıştırmadan, tabi bol bir gögermiş lor. Yanında bir de tatlı çay dürümü saracaksan, yeme de yanımda yat. Vallahi billahi. O zaman ne yapıyoruz değerli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri? Kardeşimiz yeni açmış. Hem hayırlı olsun diyelim hem de konuşalım bakalım neler yapıyormuş, işleri nasılmış. O zaman haydi bakalım. Tandırı yok, kebabı yaptırmamışam. O zaman gelin içeriye gidelim. Bakalım neler yapıyorlar. Haydi bakalım.
Who got the fun? We got the fun. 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 Who got the fun? We got the fun.
La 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 la. Warm it up. La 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 la. The boys are waiting. Warm it up. La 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 la. The boys are waiting. La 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 la. Warm it up. La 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 la. The boys are waiting. La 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 la. Warm it up. La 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 la. The boys are waiting. La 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 la. Warm it up. La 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 la. The boys are waiting.
Worry about if my butt fake. Worry about y'all niggas are straight. These girls are my sons, John, John and Kate. Plus eight. When I
Evet değerli dostlar, sevgili Aşkalem takipçileri, dükkanımıza geldik. Turan Usta burada yokmuş, işleri varmış, gitmiş. Tabii Turan Usta olmazsa emicemiz burada. Emicemiz çok marifetli. Maşallah, subhanallah, cılı doyunur. Ondan sonra çayır biçir, tarla biçir. Yani bütün iş bunun sırtında. Uşakları da böyle bırakır ara sıra kaçırlar.
Teşekkür ederim.
Emine hiç kurban İyisen.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyi misin?
Allah razı olsun. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Düzyurt'tan Yaşar Akdağ.
Yaşar emi, mekanınız hayırlı olsun, dükkanınız hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Canınıza sağlık.
Eskiden ezelerimiz pişirirdi değil mi?
Evet, evet.
Böyle güzel güzel tandırdan mis gibi. Şimdi kimsenin yengelere sözü geçmiyor.
Yok zaten bu meslek bizim Turan'a annesinden kalmıştır. Yani.
He mi? <laughs> Ana mesleği.
Ana mesleği, he.
Efendim herkese baba mesleği kalır.
He, ona da ana mesleği.
Turan'a da ana mesleği kalmış. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Amin.
Peki yeni açtınız.
Yeni açtık.
İşleriniz nasıl Yaşar Emmi?
Elhamdülillah çok iyi. Allah'a şükür. Hamdolsun. Çok güzel.
Satışlarımız güzel. Biraz ilçenin şeyine dışa doğru kalmış ama dükkan
Satışlarımız güzel. Yavaş yavaş millet öğreniyor. Yeni öğrendi geliyorlar.
öğreniyor. Tabii efendim biz reklam yaptıktan sonra da sık sık gelin.
Evet, evet. He. Tabii. İnşallah.
Burası Aşkale Belediyesi'nin pazar yeri olan bölge. Karahasan Çayı'nın üzerine yapılmış olan yer. Biraz sonlara doğru kalmış ama dükkanımız olsun. Hele bu eymegin güzelliğine, hele kameraman arkadaşım yakına gel, yakına. Hele gel gel. Hele bu eymegin güzelliğine, yani nasıl anlatayım? Daha yeni çıkmış.
Mis gibi kokuyor.
Of. Ya am bu kokusu adamı mest ediyor. Tabii kokuyor. Yemeyeceğim. De ki niye yemişsen? Bilirəm davu yiyesen, çor yiyesen değilsiz ama boşuna demeyin. Bugün oruçluyam yemirəm. Vallahi orucam.
Allah kabul etsin.
<laughs> Amin.
Allah kabul etsin.
Ama bunun hayfini akşam çıkardırıp bol gölgermiş uğruna.
İnşallah. İnşallah.
Yaşar emmi, hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Vallahi hemşerimize ne söyleyeyim işte burayı biz açmışık.
Evet.
Gelen nasibini alıp gidiyor Allah izin verirse. Buraya dükkanımıza bekliyoruz.
Dükkanımıza bekliyoruz.
Herkese hizmetle çalışmaya hazırız yani.
Eyvallah. Peki ekmeğin teki kaç lira?
Şu anda 5 liraya veriyoruz.
Esra mı?
Evet.
Desem biraz fazla mı yoksa?
Fazla mı benden ama bizim
Yok fazla değil, ben şaka yapıyorum.
ekmeklerimiz biraz büyük yani. O kadar büyük değil.
Emimi zor deyirəm.
He.
Erzurum'da daha pahalı fiyat vermeye.
He.
Ama görmüş olduğunuz gibi yani el emeği, göz nuru ekmeklerimiz 5 liradan satışa sunuluyor. Dediğimiz gibi Aşkale Belediyesi'nin pazar yeri, Arasan Çayı'nın üzerine yapmış olan pazar yeri de tandır ekmeklerimiz sizleri bekliyor. Siz de çıkın çıkın gelin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Müşteri başımızın tacı, bekliyoruz.